Ses basit gibi görünür. Bir titreşim, bir dalga ama doğru frekansta olduğunda maddeyi bile eğip bükebiliyor. Bilim insanları yıllardır biliyor. Bazı frekanslar camı kırar, bazıları metal yüzeyleri titreştirir. Bazıları ise insan beynine öfke, korku, huzur gibi duyguları doğrudan tetikler. Tıpta buna sonik etki deniyor. Ultrason cihazları bile temelde yüksek frekanslı sesle çalışır. Dokunun derinine nüfuz eder, hücreyi görüntüler, hatta bazı tümörleri parçalayıp yok eder. Yani ses ister şifa verir, ister öldürür. Ama amaç frekansla ilgilidir. Soğuk Savaş döneminde bazı laboratuvarda infrason adı verilen çok düşük frekanslı ses dalgalarıyla deney yapıldı. Sonuç ürkütücüydü. İnsanın iç organlarını titreştirip kalp ritmini bozabiliyordu. Yani duymadığın bir ses seni fiziksel olarak öldürebilirdi. Bugün bile bazı ülkelerde akustik silahlar konuşuluyor. Sokakta kalabalığı dağıtmak için ses dalgalarıyla kullanılan sistemler var. İnsan duyamıyor ama beyninin içi zonkluyor. Mideni bulandırıyor, kaçmak istiyorsun ama nedenini anlayamıyorsun. Ve şimdi reklamcılıktan siyasete, sosyal medyadan terapilere kadar herkes frekans kelimesinin etrafında dönüyor. Bir ses tonu seni bir ürünü almaya ikna ediyor. Bir müzik ruh halini değiştiriyor. Bir liderin sesi milyonları peşine sürüklüyor. Yani ses sadece hava titreşimi değil. Bir enerji, bir emir, bir etki aracı. Yanlış kişinin elinde silah, doğru kişinin elinde ise mucizedir.